Aleyküm arkadaşlar. Aracımız geldi. Gel Ahmet.
Geldim abi.
Arkadaşlar üstten de göster Ahmet. Motor yerinden çıkacak gibi arkadaşlar. Kulak tamamen boşa çıkmış. Kulak kopmuş. Arkadaşlar
Allah'a emanet diyor.
kulağı bir sökelim bakalım.
İyi.
Dur Ahmet'im. Sen bu göster.
Kemal Ustam iyi motoru düşürmemiş yolda.
İyi düşüremem. Ahmet sen şurayı çek de ben şu tek kolu bir alayım geleyim bakayım.
Tamam ustam.
İnşallah bir yerleri koparmadı çünkü tamamen motor boşa çıkmış. Ben ilk kez böyle bir kırma olayı görüyorum. Evet. Kulaklarımızı alacağız şimdi. Arkadaşlar bu araba buraya gelmeseydi ciddi hasarlar meydana getirecekti. Evet. Evet. Arkadaşlar bu kulak bu şekilde nasıl kopar? Gerçekten anlam veremiyorum. Renault amblemi var. Göster Ahmet. Arkadaşlar resmen beli bükülmüş.
Göster abi.
Kulak tamamen paramparça olmuş. Şu tutuyor arkadaşlar sadece. Şu lastik tutmuş. Bu da esnemesi için, eğer bu lastik de kopsaydı motor öne gelecekti. Arkada turbonun borularını, hortumları bayağı bir yerleri parçalayacaktı. Şansına şu lastik olmuş arkadaşlar. Hayat yani meselesi şu. Göster Ahmet. Evet şu arkadaşlar. Kulağın durumu bu. Kopmasını tamamen engellemiş. Arkadaşlar bayramımız mübarek olsun. Allah'a emanet olun.